Mystic Vision'ın değerli takipçilerim, bugün sizlerle paylaşacağım konu, evrenin en muhteşem senfonilerinden birine tanıklık edeceğimiz olağanüstü bir kozmik dans. Gökyüzünün sonsuz maviliğinde, yıldızların arasında benzersiz bir koreografi başlamak üzere. 25 Ocak 2025'te, muhteşem bir gezegen hizalanmasına tanık olacağız. Gün batımından sonra başlayacak bu görsel şölende, gökyüzünün parlak misafirleri belli bir düzende dizilecek. Öncelikle Venüs, akşam yıldızı olarak bilinen bu göz kamaştırıcı gezegen, gökyüzünün en parlak cisimlerinden biri olarak kendini gösterecek. Venüs'ün atmosferindeki yoğun bulutlar, güneş ışığını yansıtarak bu muhteşem parlaklığı yaratıyor. Aşkın, güzelliğin, sanatın ve uyumun temsilcisi olan bu gezegen, dans koreografisinin ilk yıldızı olacak. Hemen ardından Mars, kızıl gezegen, karakteristik turuncu-kırmızı rengiyle dikkat çekecek. Yüzeyindeki demir oksit nedeniyle bu renge sahip olan Mars, çıplak gözle rahatlıkla görülebilecek. Savaşçı ruhu, cesareti ve yaşam enerjisini temsil eden Mars, bu kozmik şölenin dinamik üyesi olarak yerini alacak. Jüpiter, Güneş sistemimizin en büyük gezegeni, gökyüzünde Venüs'ten sonra en parlak görünen gezegen olacak. Devasa boyutu ve yüzeyindeki karakteristik bantları ile tanınan bu gaz devi, bereket, bolluk ve genişlemenin sembolü olarak dans edecek. Jüpiter'in 79 uydusu ve güçlü manyetik alanı, onun kozmik etkisini daha da güçlendiriyor. Satürn, halkalı gezegen, altın sarısı bir parıltıyla görünecek. Muhteşem halka sistemiyle tanınan bu gezegen, zaman, disiplin ve karmanın bekçisi olarak bilinir. Satürn'ün halkaları, buz parçacıkları ve kaya parçalarından oluşuyor ve güneş ışığını yansıtarak büyüleyici bir görüntü oluşturuyor. Uranüs, bu kozmik dansta önemli bir rol oynayacak. Ekseninin 98 derece eğikliğiyle adeta yan yatmış durumda olan bu buz devi, değişim, devrim ve beklenmedik olayların temsilcisi olarak bilinir. Açık mavi-yeşil rengi, atmosferindeki metan gazından kaynaklanıyor. Neptün ise derin mavi rengiyle dikkat çeken bu buz devi, ruhsal gelişim, sezgiler ve kolektif bilinçaltının temsilcisi olarak bu kozmik dansa katılacak. Bu eşsiz göksel olay, yalnızca bir astronomik fenomen değil, aynı zamanda kadim medeniyetlerin binlerce yıldır üzerine düşündüğü, araştırdığı ve anlamlandırdığı kozmik bir mesaj niteliğinde. Antik Mısır'dan Maya uygarlığına, Mezopotamya'dan Uzak Doğu'ya kadar tüm kadim kültürler, gökyüzündeki bu tür olağanüstü dansları her zaman derin bir saygıyla gözlemlemiş ve bunlardan çeşitli anlamlar çıkarmışlar.
Bu kozmik hizalanmanın en etkileyici yanlarından biri, 2025 yılının tam başlangıcında gerçekleşiyor olması. Sanki evren, yeni yılın enerjisini belirlemek istercesine gökyüzünde muhteşem bir gösteri sergiliyor. Bu dönemde Plüton'un Kova burcuna geçişiyle birleşen etkiler, insanlık tarihinde yeni bir sayfanın açılacağının habercisi gibi. Kolektif bilinçte öyle derin değişimler yaşanacak ki, bu dönemi yaşayan her birey, kendini adeta yeniden doğmuş gibi hissedebilir. Gezegenlerin bu muhteşem dansı, fiziksel dünyamızda da çeşitli yansımalar bulacak. Yer kabuğundaki hareketlenmeler, atmosferik değişimler ve okyanuslardaki dalgalanmalar bunlardan bazıları. Ancak asıl etkileyici olan, bu kozmik enerjinin insan bedeni ve ruhu üzerindeki derin etkileri olacak. Biyoritimlerimizde değişiklikler, uyku düzenimizde farklılıklar ve enerji seviyelerimizde beklenmedik dalgalanmalar yaşayabiliriz. Sezgisel yeteneklerimiz güçlenebilir, ruhsal farkındalığımız derinleşebilir ve içsel dünyamızda yeni kapılar açılabilir. Maya kültürü bu tür göksel olayları yeni bir çağın başlangıcı olarak yorumlarken, Hint geleneği karma döngülerinde kritik bir dönüm noktası olarak değerlendirmiş. Antik Mısır'da ise böyle zamanlar, ruhsal yükseliş ve içsel dönüşüm için en uygun dönemler olarak kabul edilmiş. Modern astroloji de bu görüşleri destekler nitelikte, bu dönemin kolektif bilinçte büyük sıçramalar yaratacağını öngörüyor. Bu eşsiz dönemi en verimli şekilde değerlendirmek için çeşitli pratikler uygulayabiliriz. Meditasyon ve nefes çalışmaları, enerji dengeleme teknikleri, şifa ritüelleri ve doğayla bağlantı kurma pratikleri bu dönemde özellikle etkili olacak. Ayın fazlarıyla uyumlu arınma ritüelleri, kristal çalışmaları ve ses terapileri de bu kozmik enerjiden maksimum fayda sağlamamıza yardımcı olabilir. Sevgili MysticVision ailesi, önümüzdeki bu olağanüstü dönem hepimiz için büyük fırsatlar barındırıyor. Yaşanabilecek zorlukları büyük bir dönüşümün doğum sancıları olarak görmek gerekiyor. Her karanlık gece nasıl parlak bir şafakla son buluyorsa, bu süreçte yaşanabilecek zorluklar da muhteşem yeni başlangıçların habercisi olacak. 2025'in bu ilk aylarında gerçekleşecek bu göksel şölen, sadece gökyüzünde değil, kalplerimizde de derin izler bırakacak. Bu dönemde yaşanacak her deneyim, her his, her düşünce büyük resmin bir parçası olacak. Evrenin bu muhteşem koreografisine tanıklık ederken, kendi içimizdeki yıldızları da keşfetme fırsatı bulacağız. Unutmayın ki, en büyük mucizeler çoğu zaman en beklenmedik anlarda gerçekleşir. Bu kozmik dans, belki de şimdiye kadar yaşadığımız en büyük spiritüel uyanışın başlangıç noktası olacak.
Her birimizin bu muhteşem enerjiden nasibini alacağına ve kendi benzersiz yolculuğunda ilahi rehberliği bulacağına yürekten inanıyorum. MysticVision takipçileri, şimdi sizlerle çok özel ve nadir bir göksel olayın derinliklerine ineceğiz. 25 Ocak 2025'te gerçekleşecek muhteşem gezegen hizalanmasının burçlar üzerindeki transformatif etkilerini ve özellikle aşk hayatınıza getireceği büyülü değişimleri detaylıca inceleyeceğiz. Venüs'ün zarafeti, Mars'ın tutkusu, Jüpiter'in bereketi, Satürn'ün bilgeliği, Uranüs'ün yenilikçi enerjisi ve Neptün'ün mistik dokunuşuyla şekillenen bu eşsiz astrolojik tablo, her burç için benzersiz bir hikaye yazacak. Kozmik enerjilerin bu muhteşem dansında, aşk ve ilişkiler alanında her burç için özel mesajlar ve rehberlik sunacağız. Koç burçları için bu dönem, tutkulu başlangıçlar ve cesur adımlar temasıyla şekillenecek. Yönetici gezegenleri Mars'ın güçlü konumu, koçlara benzersiz bir enerji ve cesaret getiriyor. İlişkisi olan koçlar için partnerle yaşanan her an yeni bir başlangıç gibi hissedilecek. Venüs'ün harmonik etkisiyle ilişkilerinde adeta ikinci bir balayı dönemi yaşayacaklar. Özellikle 25-27 Ocak arasında çekim güçleri zirve yapacak olan koçlar, partnerlerini yeniden keşfedecekler. Uzun zamandır erteledikleri romantik planlarını hayata geçirmek için harika fırsatlar yakalayacaklar. Jüpiter'in cömert etkisiyle ortak hedefler konusunda büyük ilerlemeler kaydedecekler. Bekar koçlar için ise bu dönem sürprizlerle dolu. Özellikle spor, yarışma veya rekabet ortamlarında dikkat çekici birisiyle karşılaşabilirler. Mars-Venüs kavuşumu sayesinde 28-30 Ocak tarihleri arasında aşk için cesur adımlar atabilirler. Sosyal medya ve dijital platformlarda beklenmedik bir aşk başlangıcı yapma potansiyelleri çok yüksek. Şubat'ın ilk haftası, özellikle 1-5 Şubat arası, yeni ilişkiler için harika bir zaman dilimi olacak. Boğa burçları derin bağlar ve kalıcı mutluluk temasıyla karşımıza çıkıyor. Yönetici gezegenleri Venüs'ün bu özel konumu, onlara hem maddi hem manevi açıdan bereketli bir dönem vaat ediyor. İlişkisi olan boğalar için bu süreç, partnerle kurdukları bağın derinleşeceği, ortak maddi kararların alınacağı bir zaman dilimi olacak. 25-30 Ocak arasında ev alma, taşınma veya ortak yatırım kararları gündeme gelebilir. Satürn'ün olumlu etkisiyle alınan her karar, uzun vadede mutluluk getirecek. Venüs-Jüpiter açısı sayesinde lüks ve konfor ön plana çıkarken, ilişkilerinde maddi ve manevi doyum yaşayacaklar. Bekar boğalar için Şubat ayının ilk haftası özellikle önemli. Sanat etkinlikleri, müzik festivalleri veya gurme organizasyonlarında aşk kapılarını aralayabilirler. Özellikle 3-7 Şubat tarihleri arasında finansal açıdan güçlü, toprak elementi baskın biriyle tanışma olasılıkları oldukça yüksek.
İkizler burçları için zihinsel uyum ve iletişim mucizesi teması ön planda olacak. Merkür'ün parlak enerjisiyle hem romantik hem entelektüel açıdan tatmin edici ilişkiler kurabilecekler. İlişkisi olan ikizler için bu dönem, partnerle derin sohbetlerin ve yeni keşiflerin zamanı. 25 Ocak, 1 Şubat arası iletişim kanalları sonuna kadar açık olacak. Bu süreçte partnerle ortak hobiler geliştirebilir, yeni projeler başlatabilirler. Uranüs'ün yenilikçi etkisi sayesinde ilişkilerine teknoloji ve yenilik katabilirler. Bekar ikizler için özellikle eğitim ortamları, kısa seyahatler ve sosyal medya platformları aşk için verimli alanlar olacak. 5-10 Şubat tarihleri arasında hava grubu burçlarından biriyle özel bir tanışma yaşayabilirler. Yengeç burçları için duygusal derinlik ve sezgisel bağlantılar teması hakimiyetini sürdürecek. Ayın güçlü etkisiyle duygusal zekaları zirve yapacak olan yengeçler, ilişkilerinde derin ve anlamlı bağlar kuracaklar. İlişkisi olan yengeçler için 25-30 Ocak arası özellikle önemli. Bu dönemde partnerle ev kurma, aile planları yapma ve ortak yaşam alanı oluşturma konusunda önemli adımlar atılabilir. Neptün'ün mistik etkisi sayesinde partnerle aralarındaki telepatik bağ güçlenecek. Duygusal güvenlik ve istikrar konularında büyük ilerleme kaydedecekler. Şubat'ın ilk haftasında alacakları kararlar, uzun vadeli mutluluklarının temelini oluşturacak. Bekar yengeçler için özellikle 1-7 Şubat arası dikkat çekici. Su grubu burçlarından biriyle karşılaşma olasılıkları yüksek. Ev partileri, aile toplantıları veya sanatsal etkinlikler aşk için verimli ortamlar sunacak. Aslan burçları, göz alıcı cazibe ve kraliyet aşkı temasıyla parlayacaklar. Güneşin güçlü enerjisiyle spot ışıkları üzerlerinde olacak olan aslanlar, aşk hayatlarında adeta bir film yıldızı gibi dikkat çekecekler. İlişkisi olan aslanlar için 25 Ocak, 5 Şubat arası muhteşem fırsatlarla dolu. Jüpiter'in cömert etkisiyle partnerle lüks seyahatler, romantik kaçamaklar ve gösterişli kutlamalar gündeme gelebilir. Mars'ın ateşli enerjisi sayesinde ilişkilerindeki tutku alevi yeniden harlanacak. Özellikle 28-30 Ocak tarihleri arasında partnerle unutulmaz anlar yaşayabilirler. Bekar aslanlar için sanat ve eğlence dünyasından özel birisiyle tanışma fırsatları doğacak. Şubat'ın ilk haftasında katılacakları sosyal etkinlikler, aşk için verimli ortamlar sunacak. Başak burçları için mükemmel uyum ve pratik romantizm teması öne çıkıyor. Merkür'ün analitik etkisi ve Neptün'ün romantik dokunuşuyla hem mantıklı hem duygusal kararlar alabilecekler. İlişkisi olan Başaklar için 25 Ocak 10 Şubat arası detayların önem kazandığı bir dönem olacak. Partnerle günlük rutinleri paylaşmak, ortak sağlık hedefleri belirlemek ve yaşam kalitesini artıracak planlar yapmak için ideal bir zaman. Venüs'ün harmonik etkisiyle ilişkilerindeki küçük aksaklıklar kendiliğinden çözülecek.
Bekar başaklar için iş ortamı veya sağlık merkezleri potansiyel aşk fırsatları sunabilir. Özellikle 1-7 Şubat tarihleri arasında toprak elementi güçlü olan biriyle anlamlı bir tanışma yaşayabilirler. Terazi burçları harmonik aşk ve estetik bağlar temasıyla büyüleyici bir döneme adım atıyor. Yönetici gezegenleri Venüs'ün güçlü konumu sayesinde aşk hayatlarında denge ve zarafet ön planda olacak. İlişkisi olan teraziler için 25 Ocak 15 Şubat arası adeta bir romantik rönesans dönemi. Partnerle sanatsal aktiviteleri paylaşmak, estetik kararlar almak ve sosyal çevrede birlikte boy göstermek için mükemmel bir zaman. Mars'ın enerjisi sayesinde ilişkilerindeki diplomatik yaklaşım tutkulu bir boyut kazanacak. Bekar teraziler için özellikle sanat galerileri, müzik etkinlikleri ve sosyal davetler aşk potansiyeli taşıyor. 3-8 Şubat tarihleri arasında hava elementi güçlü olan biriyle karşılaşma olasılıkları oldukça yüksek. Akrep burçları için tutkulu dönüşüm ve derin sırlar teması hakimiyetini sürdürecek. Plüton'un dönüştürücü enerjisiyle ilişkilerinde köklü değişimler yaşayacak olan akrepler, duygusal derinliklerini sonuna kadar kullanacaklar. İlişkisi olan akrepler için 25 Ocak 20 Şubat arası, partnerle gizli kalmış duyguların su yüzüne çıktığı, karşılıklı güvenin pekiştiği bir dönem olacak. Mars'ın güçlü etkisiyle cinsel çekim ve tutku doruk noktasına ulaşacak. Özellikle 30 Ocak 5 Şubat arası, ilişkilerinde kritik kararlar alabilirler. Bekar akrepler için gizemli bir tanışma ve yoğun bir çekim söz konusu. Özellikle su ve toprak elementi güçlü olan burçlardan biriyle derin bir bağ kurma potansiyelleri yüksek. Yay burçları için özgür ruh ve macera dolu aşk teması ön plana çıkıyor. Jüpiter'in şanslı etkisiyle yeni ufuklara yelken açacak olan yaylar, aşk hayatlarında heyecan verici deneyimler yaşayacaklar. İlişkisi olan yaylar için 25 Ocak 25 Şubat arası uzak mesafeli seyahatler, kültürel keşifler ve entelektüel paylaşımlarla dolu bir dönem olacak. Partnerle yeni hobiler keşfedebilir, farklı kültürleri deneyimleyebilirler. Özellikle 1-10 Şubat arası yurt dışı bağlantılı romantik planlar için ideal. Mars'ın enerjisi sayesinde ilişkilerindeki özgürlük anlayışı, bağlılıkla mükemmel bir denge kuracak. Bekar yaylar için eğitim ortamları, yurt dışı bağlantılı işler veya seyahat rotaları üzerinde özel birisiyle tanışma fırsatları doğacak. 5-15 Şubat tarihleri arasında ateş veya hava elementi güçlü olan biriyle karşılaşma olasılıkları yüksek. Oğlak burçları, kararlı adımlar ve olgun aşk temasıyla dikkat çekiyor. Satürn'ün bilge etkisiyle ilişkilerinde sorumluluk ve bağlılık temaları ön plana çıkan oğlaklar, uzun vadeli planlar yapacaklar.
İlişkisi olan oğlaklar için 25 Ocak, 28 Şubat arası kariyer ve gelecek planlarının şekilleneceği önemli bir dönem. Partnerle maddi konularda önemli kararlar alabilir, ortak yatırımlara yönelebilirler. Venüs'ün yumuşak etkisi sayesinde iş odaklı yaklaşımları romantizmle dengelenecek. Özellikle 7-14 Şubat arası ilişkilerinde ciddi adımlar atabilirler. Bekar oğlaklar için iş dünyasından, kariyerinde başarılı birisiyle tanışma fırsatları doğacak. Şubat'ın ilk iki haftası, toprak elementi güçlü olan burçlardan biriyle anlamlı bir bağ kurabilirler. Kova burçları, yenilikçi aşk ve özgün bağlar temasıyla farklı bir döneme giriyor. Uranüs'ün devrimci enerjisiyle geleneksel olmayan bir aşk anlayışı benimseyen kovalar, ilişkilerinde özgürlük ve arkadaşlık temalarını harmanlayacaklar. İlişkisi olan kovalar için 25 Ocak 1 Mart arası teknolojik yenilikleri ilişkilerine adapte etme, ortak sosyal sorumluluk projeleri geliştirme zamanı, beklenmedik sürprizler ve ani kararlar ilişkilerine heyecan katacak. Mars-Uranüs açısı sayesinde 10-17 Şubat arası ilişkilerinde yeni bir sayfa açabilirler. Bekar kovalar için teknoloji dünyası, sosyal medya platformları veya topluluk etkinlikleri aşk fırsatları sunacak. Özellikle hava ve ateş elementi güçlü olan burçlardan biriyle zihinsel ve duygusal uyum yakalayabilirler. Balık burçları için romantik hayal gücü ve ruhsal bağlar teması yıldızlarda parlıyor. Neptün'ün mistik etkisiyle duygusal derinliklerini keşfedecek olan balıklar, aşk hayatlarında adeta bir peri masalı yaşayacaklar. İlişkisi olan balıklar için 25 Ocak 5 Mart arası spiritüel ve sanatsal paylaşımların artacağı, telepatik bağların güçleneceği bir dönem olacak. Venüs-Neptün açısı sayesinde partnerle aralarındaki romantik bağ derinleşecek. Özellikle 15-22 Şubat arası ilişkilerinde mistik deneyimler yaşayabilirler. Bekar balıklar için sanat, müzik veya meditasyon ortamları potansiyel aşk fırsatları sunacak. Şubat'ın son iki haftasında su elementi güçlü olan burçlardan biriyle ruhsal bir bağ kurma olasılıkları yüksek. Bu kozmik döngüde tüm burçlar için ortak olan nokta, gezegenlerin güçlü diziliminin getirdiği yoğun duygusal enerjidir. Her burç kendi elementinin ve yönetici gezegeninin etkisiyle bu süreci farklı deneyimleyecek olsa da, herkes için yeni başlangıçlar ve derin duygusal bağlantılar mümkün olacak. Venüs'ün tüm burçlar üzerindeki harmonik etkisi, aşk ve ilişkilerde pozitif gelişmeleri desteklerken, Mars'ın enerjisi, cesaret ve tutku katacak. Jüpiter'in şanslı dokunuşu ve Satürn'ün kalıcılık etkisi, bu dönemde kurulan ilişkilerin uzun vadeli olma potansiyelini artırıyor. Unutmayın, yıldızlar sadece rehberlik eder. Kalbinizin sesini dinlemek ve içgüdülerinize güvenmek her zaman en doğru yolu gösterecektir.
Değerli takipçilerim, bu özel videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Eğer siz de bu olağanüstü göksel olayın enerjisini hissediyorsanız, deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin ki, benzer içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Ben MysticVision kanalınızdan, evrenin sonsuz bilgeliği ve ışığı rehberiniz olsun, dileklerimle sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki kozmik yolculukta buluşmak üzere, hoşça kalın.